Olmazsa olmazımız tiyatroyla başlıyoruz. Oyunlar arasındaki yolculuğumuzda bu hafta Tiyatropol'ün bir halk otobüsünde sahnelenen Çok Uzak Çok Yakın adlı oyununa konuk olduk. İşte oyun ekibiyle keyifli sohbetimiz.
Bak kardeşim, sen bana çarptın, senin elin benim buramdaydı, sen şu an yalan söylüyorsun.
Tiyatro sahnelerimize bir yenisi eklendi. Tiyatropol, Arex Sigorta'nın sponsorluğundaki Arex Mobil sahnede Çok Uzak Çok Yakın adlı oyunuyla sahneye dönüşen bir halk otobüsünde buluşturuyor bizi. Kadıköy İskele Otobüs Durağı ya da Kadıköy Altıyol Otobüs Durağı'ndan binerek çıktığımız bir saatlik Çok Uzak Çok Yakın seferi hem yolcusu hem seyircisi hem de dilersek oyuncusu olduğumuz çok özel bir deneyim. Burcu Halaçoğlu'nun yazıp yönettiği oyun Erkan Akbulut'un yapımcılığında sahneleniyor. Halaçoğlu ve Akbulut oyunda Buğra Can Şahin ve Cansu Başlılar'la birlikte rol alıyor. Şoför koltuğunda Sinan Akbulut'un oturduğu Çok Uzak Çok Yakın seferi. Yolları hepimizin hep karşılaştığı yerde. Bir halk otobüsünde kesişen dört kişinin çarpışan hikayesi üzerinden hayat yolculuğumuzdaki mesafeleri, ön yargıları, eylemlerimizi veya eylemsizliğimizi, yakınlık ve uzaklık arasındaki tarafsız bir bölgede birbirimize ne kadar deyip dokunabildiğimizi sorguluyor. Hadi buyurun otobüse. Çok Uzak Çok Yakın ekibiyle sohbetimize. Bloomberg H T Life'tan herkese merhaba. Ee, az önce bu otobüste, yeni sahnemizde ee, bir tiyatro oyunu eşliğinde bir yolculuğa çıkan şanslı seyircilerden ve aynı zamanda yolculardan biriydim. Tiyatropol'ün Çok Uzak Çok Yakın adlı oyununu bu otobüste e, izledik de diyemeyeceğim. Hep birlikte bir deneyimi tecrübe ettik diyeceğim. E, şu kartları görüyorsunuz. E, Akbil niyetine otobüse bastıktan sonra efendim içeri girdik. Ee, şimdi ben oyun ekibinin yanına katılmak için, onlarla röportaj yapmak üzere içeri giriyorum. Sürprizini kaçırmadan sizi bu deneyimin bir parçası yapacağız. Siz ilk fırsatta biletinizi alıp şu akbili basıp deneyimin bizzat bir parçası olun diyorum ve içeri doğru giriyorum. Evet, bastık akbili.
Şoförümüz gerçek bir şoför, oyuncu değilsiniz değil mi?
Yani ikisi de hem şoförlük hem oyuncu olduk.
Artık oldunuz.
Artık olduk.
Peki o zaman hemen artık ben yıllardır olmayı deneyip olamayan biri olarak söylüyorum. Ee, sahne tozu bir otobüsün içine yayılmış vaziyette. Nasıl bir şeymiş bu tiyatroyla e, buluşmanın duygusu?
Yani çok farklı bir duygu tabii. Yani biz şoför olarak geldik ama bir anda tiyatrocu olduk.
<laughs> Devamını getirmeyi düşünüyor musunuz oyunculuğu?
Yani e, başka roller verirlerse olur. <laughs>
Peki gerçekten şimdi e, bir oyunun içindeyiz ama anlatılan hikaye o kadar günlük hayatta da e, yaşadığımız bir şey ki e, muhtemelen benzerlerine, hani tıpatıp olmasa da benzerlerine hayatın içinde çok e, sık rastlıyorsunuz. E, ve burada hiç sesi çıkmayan bir şoförü canlandırıyorsunuz. Bunun duygusu nedir? Ben oturduğum yerden şoför şoför bir ses ver diye bir e, sizi dürtmek istedim açıkçası.
Evet, yani o konuda çok haklısınız. Ee, Yani sessiz kalamıyorum. Ben de içimden kendimce sessiz kalamıyorum ama oyunun da bir kuralı var. Onu da bozmak istemiyoruz. Yani mecburuz yani, ona da bir oyun diyelim. Oyunumu sergiliyorum. Susma oyunumu sergiliyorum. Öyle.
Normalde bu kadar sessiz kalmazsınız ama değil mi?
Yok tabii canım, o kadar tepkisiz kalabilir miyim ya? Arkadan bağırıyorlar.
Kimse de kalmasın zaten.
Yok canım, illa ki.
Herkes herkes ses çıkarsın ki böyle şeyleri yaşamıyor olalım.
Tabii ki de. Ama biz oyuna gene sadık kalmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Peki o zaman ben içeriye doğru gidiyorum efendim. Evet, az önce yolcu ve seyirci koltuklarında, yolcu muyum seyirci miyim bilmiyorum ama aslında tiyatroyla çıktığımız, e, izlediğimiz her oyun bir yolculuk. E, kendi içimize doğru. Burcucuğum, e, bir yazma sürecinden, ha, yazmadan önce şu, şuradan girmek istiyorum. Bir halk otobüsündeyiz efendim. Hı hı. Biliyorsunuz ülkemizde yetkili kurumlar sanata destek vermeyi çok severler. O yüzden ben eminim ki e, bu otobüsün e, ayarlanması konusunda ve daha pek çok konuda bütün belediyelerimiz e, ve yardımcı olabilecek herkes birbiriyle yarışmıştır diyeceğim. Öyle oldu değil mi Burcu?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Çünkü burası Türkiye.
<laughs> Burası Türkiye. Biz ne zaman oyun yapacağız halk otobüsünde? Aa, yıllardır aradığımız buydu tabii diye bize tepki verdi. <laughs> Yok, şaka bir yana e, tabii ki hani e, çok zorlandık. Otobüse erişmek zaten hani mümkün olmadı. Biz böyle ilk halk otobüsü, özel halk otobüsü vardı. Onlar kiralanabiliyordu. E, o zamana tasarlamıştık aslında oyunu ama özel halk otobüsleri İ E T T'ye bağlandı. Sonra tek seçeneğimiz Büyükşehir Belediyesi kaldı ama onlar da bir tiyatro ekibine daima bir otobüs veremeyeceklerini belirttiler. Yani kendilerince haklı yönleri de var tabii.
Biz o yüzden otobüsü almak zorunda kaldık.
Satın mı aldınız otobüsü?
Satın aldık. Evet.
İşte ya, görüyorsunuz değil mi? Bütün pandemi sahneler kapalı diye e, konuştuk konuştuk konuştuk. Efendim gönlü o kadar zengin insanlar ki ben hep şuna inanıyorum. Şimdi şurada hashtag var ya kapıda, e, halk otobüsü yeni sahne diye. E, bu ülkede bu işi her şeye rağmen, bütün rağmenlere rağmen öyle insanlar öyle şuradan yapıyorlar ki işte kendi cebimizle kurulan sahneler, burası da kendi cebinizden.
Evet.
Hiç çok utanıyorum. Bir yandan da hiç şaşırmıyorum ve çok gurur duyuyorum.
Evet, yani aslında şey de olabilirdi, yani küsedebilirdik ama yok, küsmeyi hiç yıllardır da tercih etmiyoruz zaten. Sürekli dahası, dahası, dahası. Aslında güzel oldu, o süreci biraz Erkan anlatabilir. Çünkü Erkan en çok boğuştu otobüs.
Erkan hem oyuncusu hem de yapımcısı.
Evet, ben bu projeyle ilk kez teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
<laughs> Yapımcılığı deneyimledim. Ee, çok zor bir projeyle başlamışım. Ee, biz ilk konuştuğumuzda her şey çok kolay olacakmış gibi, e, sizin de söylediğiniz gibi hani bize yardımcı olurlar. Zaten güzel bir fikrimiz var. Kime anlatsak çok heyecanlanıyor. Ee, karşımızdaki insanlar da bunu duyduğunda bize otobüs verirler. Asla öyle olmadı yani. E, daha proje başlamadan İstanbul'daki e, kaymakamlıklar, belediyeler, işte kültürle ilgili kurumlar, hepsini anlattım ben bunları. Herhalde üç yüz kişiye anlatmışımdır. Zaten proje başlamadan kulak yaptı yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Ee, biz kiralayamadığımız da için Burcu'nun söylediği gibi e, iki senelik bir emeğimiz vardı aslında ortada ve pandemide gerçekten artık o kadar frene basmıştık ki biz o yayın gerilimiyle kendimizi ileri atmamız gerekiyordu. Öyle bir şey oldu. Otobüs bizim için bir sıçrama, ileriye atlama adımı oldu. Satın almak gerekiyordu. Satın aldık. Şimdi buradayız, mutluyuz.
Evet, herkesin sahnesi var, bizim otobüsümüz var.
Evet.
<laughs>
<laughs> Daha bu bu iş böyle e, gemi, uçak, e, lütfen.
Evet, var kafamızda.
Ve bu arada o kadar keyifli şeyler ki bunlar bence. Yani hani ben hep e, bütün sahnelerimiz yaşayarak, bunun üstünü altını çize çize söylüyorum. Bu işin sokaklara da inmesini, e, her yerde yapılabilir bir şey çünkü. E, farklı deneyimler bize çok fazla şey de katıyor. E, ama işte bu sadece E, işi üretmek insanlar olan insanlar keşke sadece üretse, oynasa ve birileri de gelip dese ki biz de varız ya. Çünkü başka zaman olunca aa iyi ki varsın sanat oluyor.
Oluyor, evet.
Sonra e,
Destek istiyoruz dediğimizde zorlanıyoruz. Ama şey olsun istiyorum yani ben. Hani biraz da böyle yeni nesillere de e, inşallah ilham olur. Her yerde tiyatro yapabiliriz. Her şekilde.
inşallah.
Umarım yani. Hani inşallah bu fikri verir en azından yani. Hani illa sahnede olmamız gerekmiyor. Çünkü artık sahne kiraları, hani bütün prodüksiyonlar da artık zorlamaya başladı ekipleri. Kafede, yolda, sokakta, her yerde yapalım.
Evet. Her yerde yapalım ama bütün sahnelerimiz oldukları yerde kalsınlar.
Umarım yani. Kalsınlar.
Evet.
<laughs>
Herkes tercih ettiğini evet,
Yani buradan yanlış bir şey. Hayır, çünkü hani e, faturalar yüzünden mum ışığında bu ülkede oyun da oynanıyor. Fenerlerle oyun da oynanıyor. Biz bunu aa bir de böyle deneyelim diye yapalım ama mevcut düzen bizi bu durumda bırakmasın. Arada çok büyük fark var çünkü.
Tabii hayır, onu söylemek istemedim zaten.
Biliyorum biliyorum ben e, hani e, kimileri böyle cımbızla çekip aa tamam madem böyle diyorlar böyle oluyor ya.
Ha ha. Alır. Ha ha. Ha ha.
O yüzden ben
Yok yok.
değil, altını çizmek lazım.
özellikle bir
Herkes istediği yerde, tercih ettiği yerde tiyatro yapabilsin.
Evet.
Yapabilmeli yani. Bu kadar basit bir olay bu.
Çok uzak, çok yakın, yolları bir halk otobüsünde kesişen farklı sınıflardan dört insanın Sibel, Serhat, Cemre ve Adnan'ın hikayesi, yaşadıkları çatışma, hissettikleri gerilim ve ön yargılardan mesafeleri ise hayatın ta kendisinin iz düşümleri. Karakterlerden yükselen sese kendi sesinizi ve eylemlerinizi de katabileceğiniz oyun, uzakların yakınlığı, yakınların uzaklığı ve en çok da kendi yolculuğundaki rotasıyla yüzleştiriyor seyirciyi. Bir saatlik bu otobüs yolculuğunda hayat yolculuğumuzun ötesi gizli. Ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek de oraya giderin ötesi. Oyunu ne zaman yazmaya başladın? Böyle bir oyun olsun. Önce konsepti kafanda yaratıp oyunu ona göre mi yazdın yoksa oyun mu konsepti doğurdu? Nasıl bir hikaye işledi?
Ya aslında şöyle oldu, bence çok üst üste bindiler. Yani biz zaten yıllardır hani teklifi yapmıştık, bir evde geçiyordu. Sonrasında e, Erkan'ın yazıp benim yönettiğim Kör Tuzak ve otel odasında geçiyordu. Zaten hep aklımızda vardı. Ya otobüste olsa ya da gemide olsa falan diye fikirlerimiz vardı. O sırada tam işte Covid başlangıcı değil mi? Covid'in başladığı dönem mesafe, insanlar otobüslerde nasıl gidiyorlar ve birbirlerine değiyorlar. Hani burun buruna, sahneler kapalı ama otobüste yaşan, hani bütün buralar aslında bizim hani o biraz beyin fırtınasını da destekledi.
Hı hı.
Bir yandan da ben şeyi çok istiyordum artık yani hani bu bizim toplumsal anlaşamamamız, birbirimizi dinlemememiz, uçurumlar. Yani bir arada karşılaşıyoruz ama hiç kimsenin birbirine değdiği yok, öyle yaşamlar. Ee, çok örtüştü. Otobüs tam da bunların yeri aslında.
Hı hı.
Her yerden, yani ne bileyim başka sınıflardan, başka eğitimlerden, başka yaşam tarzlarından bir sürü kişi aynı otobüsü paylaşıyor. Neredeyse böyle burun burunayız, birbirimizin kokusunu alıyoruz ama hayatlarımız hiç birbirine değmiyor. Biraz da oradan ilhamla yola çıktı. Bir de ben de tam o sıralar böyle bir şeyde markette bir deneyim yaşadım. Çok benzer oyunun konusuna. Böyle o da ilham olunca böyle hepsi bir bütünsel olarak bir arada oldu.
Hı hı.
Covid sürecinin başından beri çalışıyoruz. Yani bir yani bayağı bir birkaç draft yazdık. O oldu, onu denedik, bunu denedik, olmadı filan derken bu kadar sene sürdü yani projenin çıkışı.
Peki şimdi Buradan başlayarak bir karakterleri e, dinleyelim. Sürpriz kaçırmamak için elimden geleni yapacağım. Bir otobüste tesadüfen, yani bir abla kardeş, bir çift tesadüfen karşılaşırlar ve çok kısa, sürpriz kaçsın istemiyorum, çok büyük haksızlık olur seyirciye.
Serhat benim karakterimin ismi. Ee, Serhat Kadıköy'ün merkezinin biraz daha dışındaki mahallelerde yetişmiş, büyümüş. Oranın kültürüyle harmanlanmış bir gencimiz. Ee, ve ablasıyla birlikte sizin de söylediğiniz gibi o akşam o otobüse biniyor. Ve talihsiz, kendince talihsiz bir olay yaşıyor diyelim. Ve e, Cemre ve Adnan'la karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Öyle söyleyebilirim.
Adnan bir öğretmen.
Evet, Adnan bir öğretmen.
<laughs>
Ee, bir süredir Cemre ile evliyiz biz. Ee, zannedersem ekonomik olarak orta sınıfa ait, sürekli güvende kalmak isteyen, aman başımıza bir iş gelmesin, bir iş açılmasın diyen birisi, bir orta yolcu aslında Adnan. O yüzden de sürekli orta yol arıyor galiba.
Evet, çözüm bulmaya çalışıyor.
Evet.
<laughs>
Evet.
Cemre de öğretmen. Adnan'a göre biraz daha girişken, maceraperest bir tip. O biraz daha memur kafasıyken Cemre daha bir şeylere girişebilen ya da hayaller kurabilen bir tip. Ee, bir şekilde Serhat'la karşılaşıyorlar. <laughs> Bir şekilde oluyor bunlar.
Ee, şöyle bir şey var. Burcu'nun karaktere de geçeceğim hemen ama kadınların sesi daha baskın. Yani hani e, bir tanesi dirense de kendi bildiği yola sapan bir adam. Öteki dediğimiz gibi daha orta yolcu, daha sakin sakin giden ama e, ne istediğini ve ne yapması, nasıl hareket etmesi gerektiğini bilen taraf daha çok, tabii ki diyeceğim burada, <laughs> pozitif ayrımcılıkla kadınlar hikayenin içinde.
Evet. Yani zaten aslında kadınların o tavırları e, yakınlarıyla kurdukları ilişkilerde de aslında onlara uzak olan diğer e, bu araçtaki yolcularla kurdukları ilişkilerde de ortaya çıkıyor bu söylediğiniz şey. Dolayısıyla ben katılıyorum, evet. Daha baskın, daha Cemre de öyle yani, daha dominant bir tip aslında Adnan'a göre kesinlikle.
Ya belki o iki kadın ses çıkarmasaydı hikayenin seyri bambaşka bir yere gidecekti. O e, belki de tam da bu yüzden e, kadınlar ses çıkaramasın isteyen çok fazla e, insan demeyeceğim, insan benzeri yaratık etrafta kol geziyor.
Yani evet, yani şöyle öyle de demeyelim de şöyle <laughs> nasıl, nasıl toplayacağımı bilemedim.
Yok yok diyelim kuzum. Yani insana insan, e, kadın erkek çocuk o bu demeden insana insan olarak her şeyden önce bakamayanlar, Shakespeare'in bir cümlesi vardır ya, kayıtlarda hepiniz insan diye geçiyorsunuz.
Hı, öyle.
Bu yani bence böyleli.
Ee, öyle de dersek yani şöyle aslında e, bu tarz çatışmalar as, hani açık, şurasını açık edebiliriz. Tabii ki bu hiç karşılaşmayacak İki grup arasında bir orta sınıf öğretmen çiftle bir mahalle, kenar mahallede yaşayan abla kardeş çatışıyorlar tabii ki bir sebepten dolayı. Bu çatışmalar yani biraz işte dediğine şu açıdan da çok katılıyorum. Ee, sadece erkekler olsaydı bambaşka bir şeye dönüşebilirdi. Buradaki kadınlar biraz daha işte o şiddetsiz yolu, çatışmayı sürdürüyorlar ama şiddetsiz yolu bulmaya çalışmak.
Hı hı.
Hani biraz daha başka, e, yani Cemre'nin de sözleri var. Hayır, illa kavga etmek değil çözüm bulmak demek. Ya da işte benim karakterim de bu deli, biraz ateşi güçlü arkadaşımızı sürekli yatıştırmaya ve hani şiddetten uzak tutmaya çalışıyorum. Biraz öyle bir rolü var gerçekten kadınların.
Marifetin taraf tutmakta değil, takım olmakta olduğunu hatırlatan ve bunu seyirciye de söz ve eylem hakkı tanıyarak yapan bir oyun Çok Uzak Çok Yakın. Etiketler var. Şimdi burada bir bıçkın delikanlı imajı zaten duruyor ya. Yani e, o adam ne yaparsa yapsın ki baştaki tavrı bence e, kadının çok doğru. Yani ben de olsam ben de aynı şekilde yürürdüm. Fakat e, hiç konuşmasa bile birine dışarıdan bakıp hmm. onunla ilgili kafamızda bir hikaye yazıp e, konuşsak belki de en yakınımızdan daha yakın hissedeceğimiz. Çünkü e, bazen bir tek duyguda buluşmak yetiyor e, o yakınlığı e, sağlamak için. Alıp onu e, dünyanın öbür ucuna koyuyoruz ve şey, yani dünyanın öbür ucundaki cehennemin e, sembolüymüş gibi yapıyoruz. Bu açıdan da e, bence hani metin önemli.
Hı hı. Ben şöyle düşünüyorum, yani bizim seyircimiz o bir saat boyunca hepimize e, yaklaşıp uzaklaşıyor. Yani hak verdiği çok nokta var. İşte evet, ön yargıyla yaklaşabiliyorlar benim karakterime ya da bize, ikimize biraz daha şüphe çeken taraftayız yani ve hoşa gitmeyen bir taraftayız diyeyim ama daha sonra e, olaylar ilerlediğinde e, bir bakış açısı değişimi oluyor. Daha doğrusu yani herkes kendi hikayesini yazıyor burada. Bizimle beraber seyirci de kendi hikayesini yazıyor. Hem hayata bakış açısıyla ilgili olan kısım hem de burada izlediği ve gördüğü şeye nasıl mesafeleneceğiyle alakalı olan kısım diye düşünüyorum.
Hı hı. Biraz taraf tutuyor zaman zaman ve aslında evet, e, şöyle de çok ilişkili, hani bu şekilde yapmamızın sebebi de sadece taraf tutmak değil, o tarafın içinden eyleme geçer misin
Ve değişiyor o taraf.
Hı hı.
sorusunu sormak da aslında.
Zaten insana en çok sordurttuğu şey o.
Hı hı.
Hani e, bir yerden sonra çünkü izlerken oyunla gerçek bir birbirine, çünkü hayatın içinde o kadar gerçek ki bunlar oyunla gerçek bir birbirine giriyor. Ve ben bir ara yeter şoför nerede diye bağırmak istedim mesela. Yani hani e, bir de olayları e, bir şekilde sakinleştirme gücü elinde olanlar hep şey ya burada bu ülkede hani Bir köşede evet, film gibi izliyorlar ama bu film değil, gerçeğin ta kendisi aslında. Ee, burayı sürprizi kaçmasın diye çok deşmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim. Ee, seyirci de aslında seyirci oyuncu da demeyeceğim. Herkes bir yolcu bu otobüsün içinde. Ee, onlarla bu iletişimi e, yani birlikte birlikte yaşıyoruz aslında. Birlikte oynuyoruz da demeyeceğim. Çok ilginç şeyler de yaşıyorsunuzdur eminim. Var mı aklınızda bir şey böyle hiç unutamadığınız?
Ee, benim var bir tane, ne olduğunu söylemeyeceğim tabii ki yine sürpriz kaçmasın diye ama oyunun içinde bir cümle var. Benim karakterimin böyle kalbinin içinin böyle acımasına sebep olan bir cümle. Ve bir oyunda bir tane seyirci şey demişti. Burada söylenecek laf değil bu ya falan demişti ve ben ona dönüp böyle bacım sağ ol falan demek istedim. Ya böyle etkileşimler oluyor gerçekten ya da hani çok böyle sert çıkan, çok bizi de bastıran seyirci de olabiliyor. Onun için de hakikaten böyle sörf yapmak gibi bir şey yani. Bu hem çok böyle bir anlık kaçıracağın bir şeyde bütün dengeni kaybedebilirsin. Hem eğlenceli hem korkutucu. Ee, tabii ki oyunu çok yeni oynadığımız zamanlar hani hem konsantrasyon tutmaya çalışıyorsun hem yeni bir oynuyorsun, çok heyecanlısın, hem oradan seyirci geliyor. Yani tam böyle bir şey söyleyeceğim. Sahnem gelmiş. Buradan bir şey çıkıyor, söylüyor. Ben böyle <laughs> tamam yani hani direkt oraya şey yapıyorsun ama öteki taraftan oyuncu zihni şöyle çalışıyor. Olduğun yer şurası, sahne şurası böyle falan, burayı unutma falan gibi. Yani hakikaten böyle bu benzetmeyi çok kullanıyoruz kendi aramızda. Ahtapotun o kadar çok koluna aynı anda hakim olmamız gerekiyor ki e, böyle bir oyunda oynamak inanılmaz zevkli. Yani hani buradan böyle bir daha sahneye pek kolay kolay gidilemeyebilir.
Ben giderim.
Ben giderim. <laughs> Ben giderim diyor.
Peki şimdi Gözde gel. Gel lütfen. Bu kadar seyirci demişken efendim Gözde Gül Yılmaz'la hepiniz tanışın. Ee, ben bu programın sadece görünen yüzüyüm. Şu anda Volkan kameranın arkasında ve Gözde de bizim ekibin bel, bel kemiklerinden. Oyunu birlikte izledik. Şimdi bir seyirci olarak.
Yani benim için çok gerçekçi bir oyundu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü ben de otobüs kullanan bir insanım. Ee, yani buna ya böyle olaylarla çok karşılaşıyoruz. Yani dedim ki evet gerçekten ben şu an eve gidiyorum <laughs> ve gerçekten bir otobüsün içinde böyle bir olay çıktı karşıma. Hani benim de böyle isyan edesim geldi. Nerede bu polis, nerede bu <laughs> şoför, yani niye bir şeyler olmuyor, artık evimize gitmek istiyoruz filan. Yani benim için çok güzeldi. Çok güzel bir deneyimdi yani. Burada olmak çok güzel bir deneyimdi. Yani otobüsün içinde yani o gerçekliği yakalamış olmak çok güzeldi. Yani sahnede olsa çok başka olurdu. Hani daha yani o seyirci koltuğunda o atmosfer çok başka olurdu ama burada gerçekten içinde oluyorsun. Yani oyuncu muyum yoksa gerçekten yolcu muyum yoksa gerçekten evime mi gidiyorum? Böyle bayağı karıştı ve benim için güzeldi. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sohbetimizin finalini Çok Uzak Çok Yakın'ın bundan sonraki en yakın sefer tarihlerinin yirmi sekiz Mayıs, iki Haziran, on bir Haziran, on yedi Haziran ve yirmi dokuz Haziran olduğunu hatırlatarak yapıyoruz.
Ve herkese iyi yolculuklar diliyoruz. Hayat yolundaki yolculuğumuzun onlar ve biz bakış açısını ya da dayatmasını aşıp bize ulaşabilmesi ümidiyle seferin biletleri Mobilet'te. O kadar gerildim ki ben oturduğum yerde. İşte bu gerilim, bu bu kadar yakınken birbirimizin uzağına düşmek ya da düşürülmek. Sürekli bir e, gerilim hattının üzerinde yolculuk yapıyor gibiyiz. Ee, ve işte bugün burada belki de hayatında ilk defa bir otobüse binip oyun aracılığıyla e, birbirini de gözlemleyen, birbirinin gözünün içine bakan e, insanlar olmayı deneyimledik ve buna çok ihtiyacımız var. Başka türlü o hayalini kurduğumuz günlere giden bir yolculuğumuz olmayacak bizi, bizim. Hani her bulduğumuz yerde birbirimizi istesek de istemesek de yok edeceğiz ve yani hani hep karanlık, hep karanlık olacak.
Ee, zaten şey oluyor yani hani o oyunda bile bir yerde bazılarından şu cümleleri duyuyorum. Onları takmayın. Onlar kim? Ne ara oldu yine? Hani ne ara biz ve onlara dönüştü? Küçücük otobüsün içinde bile.
Hı hı.
Ve hep öyle işte yani hani biraz e, umarım böyle hani durup bir an e, bile seyirciye şeyi sordurtsak bile yeter. Aa, ben otobüsteki insanlara ön yargıyla mı bakıyorum? Şimdi böyle bir olay olursa neyi seçeceğim? Aslında aynı dünya. Seyirci de hiç katılmamayı da seçebilir oyuna. Hani müdahale etmeyi de seçebilir ya da gerçekten olayları sakinleştirmeye ya da daha yani köpürtmeye de destek olabilir.
Hı hı.
Aynı hani kendisi gerçekten gündelik hayatta da nasıl bir yaklaşımı sergileyeceğini bir tık bile olsa keşfederse çok güzel olur diye düşünüyorum yani.
Evet, e, aynı zamanda sesini, ama ses çıkarmak sadece insanları ötekileştirmek, hakaret etmek, e, kötü sözler sarf etmek, bağırmak, çağırmak değildir.
Umarım. Hı hı.
E, o sesi öyle bir çıkarırsın ki içinde hiçbir hakaret olmaz ama bir tek cümlen e, bir insanı alır şöyle a diye bırakır.
Evet.
Ondan sonra da zaten yolculuk başlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, kaç kişilik bu otobüs?
Ee, yirmi
yirmi yedi koltuğumuz var. Ee, beşte ayakta yolcu alıyoruz.
Ayakta da izlenebilir.
Hı hı. Bir saat sürüyor. Evet yani e, biniş, iniş hepsi yaklaşık bir saat on dakika falan bulabiliyor bazen.
Tamam.
Biraz teknik kısımdan bahsedelim isterseniz.
Tabii.
Seyircimizi Kadıköy Haldun Taner Tiyatrosu'nun yanından ve Altıyol Boğa'dan alıyoruz. Otobüs bir süre hareket ediyor ve sonra gündelik hayatta yaşayabileceğimiz bir sebeple birlikte durduruluyor ve burada bir oyun alanı açılıyor seyircimizle beraber. O yüzden o oyun alanına beraber oynamaya bekliyoruz seyirciyi.
Evet.
Yani Tiyatropol hepimizi sahneye çıkarıyor bakın.
Evet.
Ben de hadi hep birlikte Gözde gel. Hep birlikte selam verelim.
Buyurun selam verelim.
Gel sen de, seyirci de oyuncu olduğuna göre ben de bunu yapmış oldum.
Evet.
Çok mutluyum. Nihayet sahneye çıktım. <laughs> Başlıyorum bak, yapıyorum.
Hadi böyle selam verin.
<laughs> Çok teşekkürler.
Süper. Biz teşekkür ederiz.